Ölüm girmişti kapımdan. Gözlerini dikti gözlerime. Gördü gözlerimin dibindeki karanlık dehlizi. Titreyen korkularımı. Korkmamak mümkün müydü? Arka bahçemde saklı çocuk savunmasızken. Arınmamışken henüz günahlarımdan. Keşkelerim arşa yükselmişken, tövbelerim dilimde, isyanlarım yüreğimdeyken. Ölüm tüm heybeti ve dehşetiyle karşımdaydı. Bir gün ver dedim bana. Sadece bana ait bir gün. Güneşi ben doğurayım. Tüm edepsizliğimle batışına göz kırpayım. Ay dolunay olsun. Endamı, işvesi erişilmezliğiyle. Salınsın nazlı nazlı gökyüzümde. Bütün yıldızlarla ayrı ayrı oynaşayım. Cinsiyetim olmasın, kınayanım olmasın. Anadan üryan, dilim üryan. Dünyanın anasına, avradına düz gideyim. Hakkım haramdır diyeyim. Ekmeğimi yiyip sırtımdan vuranlara, gün yüzü görmesinler diyeyim. Bahçemi derenlere.
Tatlı yar üstüne acı serpenlere, can deyip uçurumdan itenlere, zehrimi de kusayım, nefretimi de, kapanmamış hesabım kalmasın mahşer gününe. Gecesi de günü de bana adansın, çıplak ayaklarımla toprak ananın bağrında raks edeyim. Elimde şarap şişemle ne günah bileyim, ne sevap, ne yargılanayım, ne yargılayayım. Avuçlarımda yağmuru biriktireyim. Yağmurun bereketiyle son kez yunup yıkanayım. Düşlerimi kendi ellerimle kefenleyeyim. Kahkahalarım karışsın gözyaşlarıma. Sesim yankılansın dört bir yanda. Anadan üryan, dilim üryan. Dünyanın gelmişine, geçmişine düz gideyim.